Festo Tec two Screen e, dokuzuncu nesil e, iPad'in e, kullanıldığı, alt tarafında özel bir elektronik devrenin olduğu bir e, simülasyon kutusu aslında. E, içerisinde e, P L C tarafı ile ilgili on dokuz uygulama var. E, bu on dokuz uygulama ile ilgili e, grafiksel tasarımlar mevcut. İşte çift etkili silindirin kumandasından işte latte hazırlayan kahve makinesine kadar, trafik ışığından e, otomatik e, araç park sistemine kadar on dokuz uygulama mevcut. E, L X Festo Learning Experience platformu üzerinden girilip e, Tec two Screen'de bulunan e, simülasyon kısmına bağlanarak e, P L C ile bağlantısı gerçekleştiriliyor. E, Tec two Screen'in input output'ları bağlıyorsunuz. Ondan sonra da P L C'deki programınız doğru yazıldıysa e, tablet üzerindeki uygulama dört dörtlük çalışıyor. E, bu örnekte bir çift etkili silindirin kumandası var. Yani şurada görüldüğü gibi gerçek pnömatik sistemlere her zaman e, erişilemeyebilir. Örneğin bu örnekte on iki bilgisayarların hepsinin yanına birer pnömatik sistem koymak yerine e, bir tane istasyon var. Onun dışında her e, bilgisayarın yanında, P L C'lerin yanında bir de Tec two Screen'ler var. Dolayısıyla e, kursiyer, katılımcı, öğrenci doğru P L C programını yazdığı zaman, Tec two Screen'e bağlandığı zaman e, orada da gerçek uygulamayı görüyor. Bakın şöyle bir e, mühürlemeli basit bir program yazdım. Üst taraftaki Siemens'teki program aslında şurada input sıfırlar sıfır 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 bir, output sıfır. Bunu kablolarla fiziksel olarak buradaki Tec two Screen'e bağladım. Tec two Screen'deki e, animasyon şu an gerçekten buradaki P L C programıyla haberleşerek çalışıyor. Görünüm bu şekilde olabildiği gibi değiştirebiliyoruz da görünümü. Pnömatik çizim olarak da görebiliyoruz. Ya da bir gerçek aplikasyonda örnekleyebiliyoruz. Ha, bunu fiziksel olarak da bağlamak istiyorsanız şurada yazdığım ikinci network'te farklı input output'larla aynı program yazdım. Bu sefer şuradaki inputları şuradaki output'a bağladık. Buradaki kabloları da gerçek pnömatik sistemde, elektropnömatik sistemde. Yani aynı işlem yapılabiliyor. Görüldüğü gibi tüm e, parametreler geçerli. Yani buradan mesela akış kısma valfi ile e, silindir hızını kontrol edebildiğim gibi burada da aynı şekilde şunların ayar kısmına tıklayıp buradan akış kısma valflerinin açıklık seviyelerini oynayarak e, silindir hızlarını kontrol edebiliyoruz. Oldukça verimli bir e, uygulama.